Bugün İslam tarihinin ilk dönemlerinde yaşanan ve Müslüman toplumu derinden etkileyen iki önemli olaydan bahsedeceğiz. Cemel Vakası ve SıffinSavaşı. Bu iki olay, İslam'ın siyasi ve sosyal tarihinde önemli bir dönüm noktasıdır ve Hazreti Ali döneminde yaşanan bu savaşlar, Müslüman toplumu büyük bir sınavdan geçirmiştir. Bu olayların kökenlerini ve sonuçlarını birlikte inceleyelim. İslam'ın ilk dört halifesi olan Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali, İslam toplumunu yönetme görevi üstlenmişlerdir. Ancak Hazreti Osman'ın halifeliğinin son döneminde toplumda huzursuzluklar artmış ve adalet konusunda bazı eleştiriler ortaya çıkmıştır. Bu huzursuzluklar, Hazreti Osman'ın 656 yılında bir grup isyancı tarafından öldürülmesiyle doruğa çıkmıştır. Hazreti Osman'ın öldürülmesinin ardından Müslümanlar Hazreti Ali'yi halife olarak seçtiler. Ancak bu olaydan sonra İslam toplumu içerisinde siyasi ve sosyal anlamda büyük bir bölünme yaşandı. Hazreti Osman'ın öldürülmesiyle başlayan bu çekişmeler, Cemel Vakası ve SıffinSavaşı gibi önemli olaylara zemin hazırladı. Cemel Vakası, Hazreti Osman'ın öldürülmesinin ardından Müslüman toplumda ortaya çıkan anlaşmazlıkların ilk büyük çatışmasıdır. Hazreti Osman'ın ölümünden sonra halife seçilen Hazreti Ali, adaleti sağlamak için yönetiminde bazı değişiklikler yaptı. Ancak Hazreti Osman'ın akrabaları ve destekçileri bu değişikliklerden rahatsız oldu ve Hazreti Osman'ın ölümünün intikamını almak istediler. Bu sırada Hazreti Peygamber'in eşi Hazreti Ayşe, Hazreti Osman'ın ölümünden sorumlu olanların cezalandırılması gerektiğini savunuyordu. Talha ve Zübeyir gibi önemli sahabeler de aynı görüşü paylaşıyordu. Bu nedenle Hazreti Ayşe, Talha ve Zübeyir gibi isimler, Hazreti Ali'nin ordusuyla karşı karşıya geldi. İki taraf, 656 yılında Basra yakınlarında karşılaştı. Çatışmada Hazreti Ayşe'nin yanında olduğu deve, savaşın simgesi haline geldiği için bu olaya Cemel Vakası adı verilmiştir. Savaşın sonunda Hazreti Ali galip geldi ve iki tarafta büyük kayıplar yaşandı. Hazreti Ayşe, Medine'ye geri gönderildi ve Müslüman toplum içinde derin bir yara açıldı. Cemel Vakası, Müslümanlar arasındaki ilk büyük iç savaş olarak tarihe geçti ve İslam toplumunun içinde ilk kez büyük bir bölünme yaşandı. Cemel Vakası'ndan sonra, Müslüman toplum içindeki anlaşmazlıklar tamamen son bulmamıştı. Bu kez Hazreti Ali ile Şam valisi Muaviye arasında bir çekişme baş gösterdi. Muaviye, Hazreti Osman'ın yakın akrabalarındandı ve Hazreti Osman'ın ölümünden Hazreti Ali'yi sorumlu tutuyordu. Bu nedenle Muaviye, Hazreti Osman'ın intikamını almak amacıyla Hazreti Ali'ye karşı çıktı. 657 yılında Hazreti Ali ve Muaviye orduları Suriye'de Sıffin adlı bölgede karşı karşıya geldiler. Savaş çok çetin geçti ve her iki taraf da büyük kayıplar verdi. Savaşın tam ortasında Muaviye'nin ordusu, Kur'an sayfalarını mızraklarının ucuna takarak barış talebinde bulundu. Bu hareket, Hazreti Ali'nin ordusunda kafa karışıklığına neden oldu ve sonuç olarak savaş bir anlaşmazlıkla sonuçlandı. Sıffin Savaşı'nın ardından, hakem olayları olarak bilinen ve İslam tarihinde büyük tartışmalara yol açan olaylar yaşandı. Bu olaylar, Müslüman toplumu Sünni ve Şii olarak bilinen mezheplere ayıran ilk kıvılcımlar arasında kabul edilir. Sıffin Savaşı'nın ardından yaşanan bu ayrılık, İslam dünyasında uzun süreli ve derin etkiler bırakmıştır. CemelVakası ve SıffinSavaşı, Müslüman toplumu derinden etkileyen olaylardır. İslam'ın ilk yıllarında birlik içinde olan Müslümanlar, bu olayların ardından farklı gruplara ayrılmaya başlamıştır. CemelVakası, Hazreti Ali'nin halifeliğini tartışmalı hale getirirken, SıffinSavaşı ve sonrasında yaşanan hakem olayları, İslam dünyasında kalıcı bir bölünme yarattı. Bu olaylar, Müslümanların siyasi anlaşmazlıkların çözümünde nasıl bir yol izlemeleri gerektiği konusunda önemli dersler sunar. İslam toplumunda liderlerin adalet ve birlik sağlama sorumluluğu daha da belirgin hale gelmiştir. Ne yazık ki, CemelVakası ve SıffinSavaşı gibi olaylar, İslam dünyasında mezhepsel ayrılıkların temelini atarak günümüze kadar süregelen tartışmalara yol açmıştır. Bugün, CemelVakası ve Sıffin Savaşı'nın sonuçları İslam dünyasında hala tartışılmakta ve bu olayların izleri mezhepsel farklılıklar olarak devam etmektedir. Bu iki olay, İslam toplumunun siyasi ve mezhepsel ayrılıklar yaşamasına neden olmuş ve SünniŞii ayrılığının ilk kıvılcımlarını oluşturmuştur. CemelVakası ve SıffinSavaşı, İslam tarihinin ilk büyük iç çekişmeleri olarak hafızalara kazınmıştır. Bu olaylar, Müslüman toplumun siyasi ve sosyal olarak nasıl şekillendiğini anlamamıza yardımcı olur. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.